Herkese iyi günler diliyorum. Bugün Neden Hukuk serisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Heyecanlarınızın e, doruğa çıktığının farkındayım. Çünkü birkaç gün sonra e, üniversite sınav sonuçları açıklanacak ve sizler bir tercih koşturmacası içine gireceksiniz. Bu aşamada umarım e, bu son videomla da hukuk fakültesini tercih edecek gençlere e, bir nebzecik de faydam olsun istiyorum. Faydamın olacağına inanıyorum. Şimdi hatırlayacak olursanız neden hukuk fakültesini tercih edilmesi gerektiğini söylemiştik. Kimlerin hukuk fakültesi tercih etmesi gerektiğini de söylemiştik. Şimdi bu e, aslında hukuk fakültesini tercih edecek öğrenciler için aslında henüz daha bu konu kapanmamış durumda. Neden? Çünkü tamam hukuk fakültesini tercih edeceğim ama hangi hukuk fakültesi? Şimdi ben e, bu programda size doğrudan herhangi bir hukuk fakültesinin ismini vermeyeceğim. Bu zaten doğru da olmaz, etik de olmaz. Zaten ben de halihazırda biliyorsunuz bir hukuk fakültesinin öğretim üyesiyim. Beykent Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Şimdi arkadaşlar hukuk fakülteleri arasında tabii tercihte bulunmak da oldukça zorlaştı. Neden? Çünkü kendi e, işte lise hayatımı ve üniversite sınav sonuçlarını beklerkenki durumumu hatırlıyorum. Zaten sınava girdik, çıktık. Az çok iyi bir puan alacağımı tahmin etmiştim. Ee, sonra dedim ki o dönem itibariyle ben Çankırılıyım. Bana en yakın yer Ankara Hukuk Fakültesiydi. Zaten seçebileceğim birkaç tane, bir elin parmakları kadar hukuk fakültesi vardı. İşte Ankara'da vardı, İstanbul'da vardı, İzmir'de vardı, Diyarbakır'da vardı. Ben girerken Konya var mıydı yok muydu şu anda tarihçesini hatırlamıyorum ama bu kadardı işte. Dolayısıyla bizim için seçmek daha kolaydı ama şu anda sizler için seçmek oldukça zor. Şimdi e, aslında ben YÖK'ün e, bu program öncesinde YÖK'ün e, sitesine baktım. E, YÖK sitesine gördüğüm kadarıyla, tespit edebildiğim kadarıyla e, şu anda aktif olarak kırk üç tane devlet e, üniversitesinin hukuk fakültesi var. Henüz açılmamış, yani aslında kurulmuş ancak öğrenci almayan da beş altı tane hukuk fakültesinin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla devletteki hukuk fakültesi sayısı elliye yaklaştı. Peki vakıflarda durum nedir? Vakıflarda da aşağı yukarı kırk altı tane hukuk fakültesi var. Yani topladığımız zaman doksan küsür tane hukuk fakültesinden siz hangisini tercih edeceksiniz? Bir defa buna karar vermeniz gerekiyor. Sevgili öğrenciler, öncelikle yapmanız gereken tabii ki şu. Devlet üniversitesini tercih edeceksiniz yoksa vakıf üniversitesini tercih edeceksiniz. Yani bu ikisi arasında mutlaka zaten sizin bir seçimde bulunmanız gerekecek. E, ikisini de yazabilirsiniz. Elbette ki buna da e, tabii ki e, Bu da tabii ki mümkün. Şimdi devlet ve vakıf üniversitelerindeki tabii ki önemli farkı sizler de biliyorsunuz. Vakıf üniversitelerinin burslu kısımlarını kazanamazsanız, burslu kontenjanlarına giremezseniz vakıf üniversitelerinin belirlemiş olduğu birbirinden farklı ücretleri ödemek zorunda kalacaksınız. Şimdi bunlarda hemen şöyle aslında bu tercihlerde nelere bakılması gerektiğini söyleyeyim. Şimdi bir, bir puan aldınız. Arkadaşlar, sevgili öğrenciler, gerçekten büyük şehir merkezlerinde belki rehberlik hizmetlerine faydalanan arkadaşlarımız vardır ama hiç rehberlik hizmeti alamayan arkadaşlarımız için öncelikle şunu tavsiye ediyorum. Aldığınız puan çok belirleyici bir etken değildir. Neden? Çünkü mesela bu yıl diyelim ki dört yüz küsürlerde almış olduğunuz bir programla bir e, hukuk fakültesine yerleşebilirken e, geçen yıl, bu yıl yerleşemeyebilirsiniz. Neden? Çünkü puanlar her yıl değişebilmektedir. Fakat sizler için aslında asıl gösterge olması gereken yer ya da husus ise sizin yüzdelik dilimde ya da sıralamada kaçıncı olduğunuzdur. Dolayısıyla mesela Türkiye'de diyelim ki ilk on bine girdiniz ya da ilk iki bindesiniz. O zaman tercih edeceğiniz hukuk fakültelerini seçerken geçen yılın YÖK'ün yayınlamış olduğu rehberden hangi sıralamadan aldıklarına lütfen bakınız. Bu sıralama çünkü daha net bilgiler sizlere verecektir. O yüzden puanınıza değil, geçen yıl işte şu puanla kapattı falan bunlara çok fazla takılmadan daha ziyade yüzdelik e, dilime bakın ve kaçıncı en son o hukuk fakültesine kaçıncı ki, e, kişi girebilmiş. Ona bakın hangi sıralamadan girmiş. Mesela otuz bir binden mi girmiş, iki binden mi girmiş, binden mi girmiş ya da e, mesela ilk yüzden mi girmiş. Bunlar sizler için e, daha belirleyicidir. O nedenle puanlardan daha ziyade sıralamanız bir defa bu tercihlerde ilk göze alınması gereken husus. Demek ki sıralamalarınıza bakacaksınız. Ben A Hukuk Fakültesini, B Hukuk Fakültesini ya da C Hukuk Fakültesini tercih ediyorsam geçtiğimiz yıllarda hangi sıralamadan bu hukuk fakültesi e, öğrenci almış? Bizler için aslında ilk olarak önemli olan husus bu. Şimdi devlet ya da vakıf üniversitesi arkadaşlar, bunlar hangisini tercih edeceksiniz ya da siz hukuk fakültesi eğitiminden ne bekliyorsunuz, buna göre değişir. Öncelikle belirteyim ki e, bu kadar çok hukuk fakültesinin olması, yani üzülerek belirteyim, aslında hukuk fakültelerindeki kaliteyi de oldukça aşağılara doğru ne yaptı? Düşürdü. İnanın, inanın arkadaşlar, hem devlette, vakıfta belki şey yapmayabiliriz ama devlet üniversitelerinin birçoğunda e, neredeyse hoca yok.
Özellikle Ankara, İstanbul, İzmir vesaire gibi fakülte, diğer illere gittiğimiz zaman gerçekten hoca sayısı son derece azalmaktadır. Hala öğrenci alan ama bir ya da iki tane öğretim üyesiyle hukuk fakültesini döndürmeye çalışan e, fakültelerimiz var. Bu gerçekten işler acısı. Şimdi bir defa bu, yani bu yanlışın da altını gerçekten çizmek istiyorum. Evet, herkes hukuk okuyabilir ama burada arkadaşlar şunun e, öğrencilerimiz ziyan olmaktadır. Çünkü gerçekten hocası olmayan, tamamen taşıma suyuyla değirmen döndürmek misali dışarıdan getirilen hocalarla eğitim veren fakülteleri bir defa tercih etmeyin. Ben çok net bakın arkadaşlar. Çünkü bunlar sizin hayatınız. Açık yüreklilikle bizim bunları söylememiz gerekir. Her ile bir hukuk fakültesinin olması kadar anlamsız bir e, politika olamaz. O nedenle her yere, her şehirde, bizim şehrimizde de olsun, şurada da olsun, burada da olsun, ya olsun ki hiç kimse buna karşı değil. Ama öncelikle hocalarınızı yetiştirin, bölümünüzü sonradan açın. Aslında daha önceden devlet üniversitelerinin çok e, açık bir şekilde belirtelim ki bir politikası vardı. Önce fakültesini açar, en az beş yıl, altı yıl hiç öğrenci almaz, hocalarını yetiştirir, yurt dışına gönderir, yurt içine gönderir. En azından doktoralı çok sayıda öğrenci e, hocası olurdu. Ondan sonra bölümü açardı. Şimdi bizde öyle değil. Yani bir hukuk fakültesi koyalım, Allah kerim. Zaten bir sıra, bir masa, bir de hoca. Şimdi bir sıra, bir masa, bir hocayla bir hukuk fakültesi olmaz arkadaşlar. Şimdi işte burada aslında tercihinizi yaparken hemen bir tane kriterimiz ortaya çıktı. Sevgili arkadaşlar, hangi hukuk fakültesine gidiyorsanız gidin, mutlaka bakacağınız hususlardan bir tanesi fakültenin öğretim üyesi sayısıdır. Şimdi o kontenjanlarda ya da tanıtım kataloglarında bir sürü hoca listesi görürsünüz. Hangi fakülteye giderseniz gidin, baştan aşağıya elli tane, yüz tane hoca görürsünüz. Ha, o zaman zaten yani Tekin Hoca boşa mı konuşuyor? Hayır, boşa konuşmuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, o listeleri incelediğiniz zaman fakültenin kadrolu hocalarıyla aşağıda hemen kenarlarında küçücük birer tane yıldız vardır. Görevlendirmeyle gelen, gelen ya da ders saat ücreti karşılığında gelen hoca diye e, küçük küçük notlar bırakılır. Sevgili arkadaşlar, fakültenin kendi hocasının olması çok önemlidir. Dışarıdan gelen hoca elbette ki bir fayda sağlamaktadır, ders vermektedir. Ama şunu unutmayın ki her an kafanıza bir soru takıldığı zaman kapısını çalabileceğiniz bir hoca olması gerekir. Dolayısıyla işte benim zaten elli tane Türkiye'nin en meşhur hocalarını getirdim şeklindeki bir liste Hukuk fakültesi öğrencilerini ya da hukuk fakültesi tercih edecek öğrencilerimizi yanıltacaktır. Lütfen arkadaşlar. Bakın mutlaka kataloglar dolaşacaksınız, sitelerine bakacaksınız, e, ondan sonra bileyim bir takım reklamlarını göreceksiniz. O reklamlarda mutlaka kaç tane kendi kadrolarında hoca bulunduğunu lütfen dikkate alın. Yeni kurulmuş, ondan sonra elli tane hoca koymuş ama bir tane fakültede belki kendi branşından bile dekan ya da dekan yardımcısı olmayan fakülteleri de lütfen tercih etmeyin. Çünkü bunlar gerçekten sizin hayatınız. Demek ki bunlara bakılması lazım. İkincisi, başarılı bir öğrencisiniz. Yani gerçekten iyi fakülteler arasında, iyi hukuk fakülteleri olarak sıralayabileceğimiz ve büyük şehirlerdeki hukuk fakültelerinden bir tanesine gitmeye gitmeyi kafanıza koydunuz. Acaba hangisi? Şimdi arkadaşlar ben Ankara Hukuk Fakültesi mezunuyum. Fakültemi severim. İstanbul Hukuk Fakültesi'nde de doktoramı yaptım. Şimdi arkadaşlar özellikle fakülte eğitimi için şunu söylemek istiyorum. Tabii Ankara, İstanbul ve İzmir'de bulunan fakültelerimiz gerçekten kaliteli e, üniversiteler ve iyi fakülteler. Şimdi, fakat buradaki fakültelerin problemi çok sayıda öğrenci almaktadır. İyi sıralamadan alıyorlar ama çok öğrenci alıyorlar. Bakın hukuk fakültesinin hocaları da bundan şikayetçi ama bunu engelleyemiyoruz. Şimdi bin tane öğrenci. Ben kendi öğrencilik yıllarıma döneyim. Benim zamanımda galiba sekiz yüz elli falan kişi alındı Ankara Hukuk Fakültesi'ne. Ankara Hukuk Fakültesi'ne gittim. Lisenin işte kendi şehrimdeki lisenin e, lise birincisiydim. Çok çalışkandım vesaire. Orada atak olurum falan gene hani lise eğitimi gibi hocalarla birebir eğitim e, eğitimi bekliyorsunuz. Ama gittiğimde hayal kırıklığına uğradım. Çünkü hocalar sizin yüzünüze bakmaz, selam vermez, gelir dersini anlatır gider. Neden bu böyle? E, sekiz yüz küsür tane adam var. E, sekiz yüz küsür adama zaten her birisine bir günaydın dese adamın zaten hocanın işi biter. Dolayısıyla hocayla öğrenci arasındaki irtibat bu tür fakültelerde oldukça zayıftır. Oysa hukuk eğitimi arkadaşlar yakın mesafeli eğitimdir. Yani hocayla ne kadar sık temas kurabilirseniz, hocaya ne kadar kolay ulaşabilirseniz, ne kadar sık sorabilirseniz esas itibariyle o kadar iyi hukukçu olursunuz. Şimdi demek ki birincisi siz hangi tür eğitimi tercih edeceksiniz? Yani gerçekten bir kalabalık içindeki eğitime ya bu olsun yine de iyi bir eğitim. Bakın bu tamamen kişisel bir yaklaşımdır. Ee, burayı tercih edebilirsiniz. Ee, ama buna karşın ben hocalarla ve daha az, daha küçük sınıflarda daha iyi bir eğitim almak istiyorum diyorsanız bu sefer tercih, tercihleriniz farklılaşacaktır. Bakın devlette de çok az kontenjanla e, e, öğretim yapan hukuk fakülteleri var. Vakıf üniversitelerinde de var. İşte burada bakın vakıf üniversiteleriyle devlet üniversiteleri arasında bir tercihte bakın önemli bir noktadasınız. Özellikle de burslu olarak kazanabiliyorsanız ya acaba ben bin, iki bin kişilik, iki bin kişilik sınıflarda mı eğitim göreyim yoksa elli kişilik, yüz kişilik sınıflarda ama hocayla da irtibat kurabileceğim fakültelerde mi eğitim göreyim? Şimdi bu arkadaşlar, bu da sizler için önemli bir kriterdir arkadaşlar. Bunun da e, altını çizmeliyim. Şimdi burada tabii hukuk fakültelerinde hoca öğrenci yakınlaşmasını hani birinci tercih olduğunu söyleyebiliriz. Kadrolu hocaların sayısı bizler için son derece önemlidir. Yine arkadaşlar hemen şunu söyleyelim. Bazı yeni kurulan fakültelerde e, nasıl söyleyelim, hani emekli olmuş hocalardan kurulur. Çok sayıda emekli hoca var. Elbette ki arkadaşlar emeklilik bir insanın çalışma aşkını ve şevkini bitirmez. Emekli insanlar da, emekli hocalarımız da saygıya değerdir. Ben e, bilhassa şunu öncelikle belirtmek istiyorum. Hepsinin önünde gördüğüm zaman e, hala ceketimin, ceketimizin düğmelerini ilikleriz. Ancak şunu belirtmek gerekir ki arkadaşlar, akademisyenlik de sınıfta ders anlatabilmek de ciddi anlamda bir efor gerektirmektedir. Ve gerçekten belirli bir yaşın üzerindeki hocalardan da bu eforu beklemek onlara haksızlık olur. O nedenle e, hukuk fakültelerinin kadrolarında kadrolu hoca görseniz bile gerçekten kaç yaşlarında ya da daha önce emekli olup olmadıklarına da lütfen e, bir bakın. Bu da son derece önemlidir. Çünkü kadronun içinin de dolu olması gerekir. E yine yapmanız gereken, hukuk fakültesini tercih ediyorsunuz. Hukuk fakültelerindeki şuna dikkat edin. Hocaların en azından özgeçmişlerine şöyle bir bakın. Neler yapmış bu adamlar? Nerelerden gelmiş? Daha önceki meslekleri neymiş? Şimdi hemen tekrar belirtmek istiyorum ki hukuk fakültelerinin bir kısmında da hocalar e, akademik kökenli değil. Yani ne demek istiyorum? Avukatlıkta hasbelkader doktora yapmış, e, akademiye gelmiş. Bunları küçümsek, küçümsemek anlamında söylemiyorum ama eğitim farklı bir iş arkadaşlar. O nedenle e, bu noktada asistanlığı nerede geçmiş? Yani bu adam asistanlıktan başlamış, sonra doktorasını gene başka bir üniversitede yapmış, sonra gelmiş başka bir fakültede çalışıyor. Ya bu üniversite bir kültürdür arkadaşlar. Bunun da altını çizelim. Yine sıklıkla, sıklıkla arkadaşlar, e, İngilizce eğitimin, e, eğitimle ilgili meseleler sizler tarafından merak edilmektedir. Belki de bu yıl e, önceden bunları bütün fakültelerin, yani üniversitelerin kapılarını çalıp e, gidip bizzatihi oradaki danışmanlardan vesairelerden e, görebiliyordunuz. Oradaki insanlardan anlayabiliyordunuz, sorabiliyordunuz. Şimdi bir defa e, bizim YÖK'ün getirmiş olduğu kurallardan, kuralları bir defa bahsetmek istiyorum. Bir hukuk fakültesi, daha doğrusu Türkiye'deki bütün hukuk fakültelerinin eğitim dili Türkçedir.
Sadece yüzde otuz İngilizce ders olabilir. Bazı üniversiteler İngilizce hazırlık da alabilmektedir. Yani İngilizce hazırlıklara sahip olabilmektedir. Sevgili arkadaşlar, İngilizce hazırlıklara da lütfen e, oradaki öğrencilerle, tercih etmeyi düşündüğünüz öğrencilerle, o fakültenin öğrencileriyle mutlaka e, irtibat kurarak karar verin. Neden? Şunun için söylüyorum arkadaşlar, bazen İngilizce hazırlıklar da göstermelik olabilmektedir de ondan. O yüzden arkadaşlar İngilizce hazırlık kısımları da sizler için önemlidir. Gerçekten iyi bir dil eğitimi veriyorsa bu da bir tercih sebebidir. Yine hocaların yayın listelerinde de arkadaşlar bir başka şey daha söylemek istiyorum. E, hukuk fakültelerindeki etkinlik sayıları. Yani diyelim ki X Üniversitesi'nin hukuk fakültesine bakacaksınız. Bugün çok kolay. E, internete girin, o hukuk fakültesinin etkinlik listelerine bakın. Hemen bir araştırın, Google'a sorun. Google zaten size döküyor. Yani o hukuk fakültesinde eğer ne kadar çok bilimsel etkinlik olmuşsa esas itibariyle o fakültenin hocaları, yani belki öğrenciler katılmıştır, katılmamıştır. Bizim öğrencilerimiz genelde bu tür etkinliklere çok katılmaz. Hani silah zoruyla bazen hocalar toplar getirirler ama şunu söylemek istiyorum. O hukuk fakültesinde ya da etkinlik ne kadar çoksa o hukuk fakültesinde aslında o hukuk fakültesindeki hocaların dinamikliğini size gösterir. Ve siz hukuk eğitimini dinamik hocalardan alabilirsiniz. Ya bırakmış zaten, boş ver. Hayat yılda bir defa etkinlik bile yapmamış fakültelere gitmeyin arkadaşlar. Çünkü o da o hukuk fakültelerinin artık içine kapandığını, artık bir şey yapmadığını gösterir. Bu da arkadaşlar son derece önemli bir noktadır. Çünkü o hukuk fakültesinin içindeki dinamik hocalar sizi hayata daha iyi hazırlar. O hukuk fakültesinden gittiğiniz zaman arkadaşlar, ben falanca fakülteden geliyorum falanca dediğiniz zaman size oradaki mesela bir e, ofisteki, bir bürodaki e, avukat şeyi soracak. Oradan bir hocanızı soracaktır. Neden? O çünkü bir etkinliğe gelmiştir de ondan. Onun, onun öğrencisi oldun mu diyecektir. Çünkü insanlar gerçekten bu tür e, ilişkilere de önem vermektedir ve bunlar önemlidir de. Kütüphanesine bakın. Gerçekten kütüphanesine, kitap sayısına bakın. Bunlar da önemlidir. E, belki e, bakılmaması gerekenleri de söyleyip fazla e, lafı uzatmadan konularımızı bitirebiliriz. Mesela çok sıklıkla arkadaşlar mahkeme salonlarından, mahkeme salonları öğrencilere gösterilir. Yani öğrencilerin gözleri adeta nasıl söyleyeyim, ya biraz reklam kokmaktadır, biraz büyülenmeye çalışılmaktadır. Tamam, bunu anlıyoruz aslında. Bütün üniversiteler, benim de bir mahkeme salonum var, duruşma salonu. Sevgili öğrenciler, mahkeme salonları elbette ki önemli. Fakat şunu söylemek istiyorum ki mahkeme salonlarında siz hukuk fakültesi öğrencilerin birilerini yargılamayacaksınız. Birilerini müebbet, birilerine müebbet hapis falan vermeyeceksiniz. Bu benim gördüğüm kadarıyla bütün fakültelerde bugün mahkeme salonları vardır. Ama bu mahkeme salonları çoğunlukla göstermelik olarak kullanılmaktadır. Yoksa çok fazla bir işlev görmemektedir. Çünkü size aslında mahkeme salonu değil, o fakültenin hocaları size iyi bir eğitim verecektir.
Ee, yine e, hemen belirteyim. Hani belki son olarak, belki son belirtmek istediğim hususlardan bir tanesi şudur. Hani dilim varmıyor ama sevgili öğrenciler lütfen böyle bir ideolojiyi ön plana çıkaran fakültelerden de mümkün olduğu kadar uzak durun. Yani bir partinin, bir görüşün, bir siyasi düşüncenin neden? Çünkü arkadaşlar üniversite, üniversitum kelimesinden gelir. Üniversitede her türden görüş olmalıdır. Eğer siz tek bir e, dünya görüşüyle ya da tek bir e, açıdan dünyaya bakmaya çalışırsanız üniversitenin size çok bir e, katkısı olmaz. Oysa siz üniversiteye geldiğinizde sağcısı, solcusu, dindarı, dinsizi, Alevisi, Sünnisi, ne bileyim iktidara yakını, iktidara her türden öğrenciyle kucaklaşabileceğiniz bir fakülteyi e, bulmalısınız. Öyle bir fakülteye yerleşmelisiniz. Yoksa herkesin aynı görüşte olduğu, hep aynı yöne yönlendirilen fakültelere, fakültelere giderseniz arkadaşlar, fakülte mezunu olursunuz ama inanın üniversite kültüründen mahrum kalırsınız. Bunlara da dikkat edin. Bunları da arkadaşlar mutlaka göz önünde bulundurun. Hepinize çok çok e, başarılar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Umarım gönlünüzdeki neyse o olur. Umarım çok güzel, gönlünüzden geçen hukuk fakültelerini kazanırsınız ve çok iyi meslektaşlarımız olarak e, karşımıza çıkarsınız. Şunu son olarak şunu söylemek istiyorum. Sizler bugün tercih yapacak öğrenciler, e, öğrenciler yarın bizim meslektaşlarımız olacaksınız. Sevgili meslektaşlarımızı, gelecekteki meslektaşlarımızın hepsini saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.